Da maşallah duası yirmi dokuzuncu rakamda. Yani sayfa on birde. Bismillah, on Bismillah'ın hemen altında gelmiş. Şimdi bunun fazileti ne mesela? Sayfa kaç dedim size demin? yetmiş mi dediydim? yetmişin karşısıydı herhalde o. Allah Allah. Kaç dedim? Tamam doğru, yetmiş beş dedim. yetmiş altı, yetmiş yedide bu dua. Şimdi bunu okursan, kim uykusundan uyanırken dört sözü söylerse, yani Cibril'in, Mikail'in, İsrafil'in, aleyhimussalatu vesselam ve tehiyyat ve Hadır aleyhissalatu vesselam'ın söylerse, İlla vekkelallahu bi erba'ten minel melâke yahfazûnehu. Şimdi koruma lazım, tehdit alıyorsun, şunu oluyorsun, bunu oluyorsun, korumalar veriyorlar sana vesaire vesaire. Allah Teala dört tane koruma meleği veriyor. Bu dört kelimenin her birine bir melek görevli. Melek uyur mu? Gaflet eder mi? Dört melek muhafaza için. Sahibi mekaleti Cibril min beyniyedi. Cibril Aleyhisselam'ın zikrini yapan neydi o? Mâşâallâh lâ kuvvete illâ billâh. O zikri yapan melek ön koruma oluyor. Yani o zikrin görevli meleği nereden koruyor seni? Önden. Gelecek belalardan. Sahibi mekaleti Mikail an yemini. Mikail Aleyhisselam'ın zikrini yapan neydi? Mâşâallâh küllü ni'metin minallah. O sağda koruma görevi alıyor. Günlük günlük. Hangi uyanırken okudun o günlük. Sahibi mekaleti İsrafil an yesari. İsrafil Aleyhisselam'ın sözünü okudun. Neydi o? Mâşâallâh el hayru küllühû biyedillah. Bunu okudun. O nereden? An yesar. Solda koruma görevi alıyor. Bitti. Ve sahibu mekaletil Hadır min halfi. Hıdır Aleyhisselam'ın zikrinin sahibi, görevli meleği. Neydi o? Mâşâallâh lâ yasrifussûe illallah. Kötülükleri ancak Allah döndürebilir. Bunu dört melek, sen daha uyandın yataktan abdese gidiyorsun ha. Daha abdese kalkmadın, oturdun okudun. Dört melek mevzilendi mi? Dört melek koruma görevini başladı mı, aldı mı? Aldı. Ne zamana kadar? İlâ en teğrube şems, güneş batana kadar.
Bak, gece bir daha uyanana kadar demiyor. Hadis ne diyorsa ben onu diyorum. Bu görev ne zamana kadar teslimat? Güneş batana kadar. Zaten insan ekseri güneş batana kadar evine dönmeli yani. Güneş batana kadar. Şimdi seni koruyacak bunlar. Nereden koruyor bunlar seni şimdi? Min külli afetin. Her musibetten. Yıldırım, bilmem ne, sel, yel, bela. Ne kadar Allah'ın belası gökten yağıyor, yerden çıkıyorsa. Her beladan. Ve ahetin. Ahet felaket demek. Her türlü felaketten. Ve adüvvin. Her türlü düşmandan. Ha, herkesin kendine göre düşmanı var. Her türlü düşmanınızdan. Ve zalimin. Zalim ne demek? Zorba, cebbar. Adam asıyor, kesiyor, müdüründür, amirindir, işverenindir, patronundur, komşundur. Zalim ya. Her türlü zalimden. Esasına gelelim. Hiçbirimizin boş kalmadığı ve hasidin, kıskanç hasetçiden. Allah bile Celle Celaluhu ve min şerri hasidin izâ haset diyor. Çünkü haset bütün günahların başıdır. Gökte ve yerde ilk günah işlenmiştir. Gökte İblis Adem Aleyhisselam'a haset etmiştir. Yerde de Kabil Habil'e haset etmiştir. Ve ilk, ilk gökte yerde işlenen günah hasettir. Haset yüzünden, kıskançlık yüzünden ne ocaklar batıyor. Kıskanıyor, büyü yapıyor, şiir yapıyor, kurşun atıyor, öldürüyor, bıçaklıyor, işte dükkanını kıskanıyor, işini kıskanıyor, tipini kıskanıyor, şeklini kıskanıyor, hanımını kıskanıyor, çocuğunu kıskanıyor, arabanı kıskanıyor, kıskanıyor, oğlu kıskanıyor. Herkes böyle haset olmuş. Haset sahibi olmuş yani, hasud olmuş. Şu anda zaten nazar ve gözde nereden geliyor? Bütün hasetlikten geliyor. Adam kem gözle bakıyor. Bir maşallah demiyor, bir zikir etmiyor, bir okumuyor, Allah mübarek etsin demiyor. Böyle bakıyor böyle acayip. Onun için en büyük tehlike hasetçiden gelir. Ve bu uyanmakta okunan bu dua, onu da bu dört koruma ve melek vasıtasıyla hiçbir zararını uğrattırmıyor. Daha ben bunları tek tek hangisini okuyayım size? Bu sayfa yetmiş yedide bu hadis. Duanın okunuşu yetmiş sekize geçiyor. İşte rivayetleri burada, kaynakları burada. Dört, dört satır kaynak var. Dört satır kaynak var hadis-i şerif kitaplarımızda. Amel edeceğiz. Hem maddi kurtulacağız, hem manevi kurtulacağız. Rabbimizi zikretmiş olacağız. Rabbimizi hamd etmiş olacağız. Dünyada da kazanacağız, ahirette de kazanacağız. E çoluk çocuğumuzu da kurtaracağız. E zikreden adamın herkese faydası var. Gaflet eden adam herkese zararı var ya. Çünkü zikreden onlara da hatırlatıyor, onları da uyandırıyor. Ondan sonra çoluk çocuğu bazı duaların içine giriyor. Mesela şu dua yapan diyor, kendinde, ailesinde, eşinde, malında hiçbir şer görmez diyor. Yani onlar okumasa da. Böyle dualar var.
Var mı? He? Mesela en kolayını söyleyeyim sana. Fatiha. Elif, Lam, Mim, beş ayet. Ayetel Kürsi, peşinden iki ayet. Lillahi mâ fis semavat, Bekara'nın sonu, Âmene Resulü'den bir evvelki, peşinden iki ayet Âmene Resulü. Bunu oku diyor Darimi hadisinde. Lem yara fî nefsi ve lâ ali ve lâ mâli sû. Ne kendi canında, ne eşinin canında, ne ailesinde, ne malında hiçbir fenalık görmeyecek. E şimdi bunu okuyan adam, hanımı okuyamıyorsa ona da faydası var. Çocuğu okumaktan gafil, ona da faydası var. Malına faydası var. E malına faydası olduğu zaman, e malının e, çalışana da faydası var. İşçine de faydası var. Beraber çalıştığın adama da faydası var. Çünkü malına zarar kaç kişinin işi bozuluyor. Senin malına bir zarar gelse kaç kişinin işi bozulur acaba? Çünkü yanında çalıştırıyorsun, istihdam ediyorsun, şudur budur. E şimdi senin malın zarar görmese bütün millete faydası var. Yani okuyanın herkese faydası var. Zikretmeyen yani sinede yüktür yani. Her şeyin başına bela, herkesin başına bela. Ya bari birileri Allah'ı zikretsin de zikretmeyenlerden de bela kalksın ya. Yani yoksa toptan bela gelecek. Zikirsiz hayat olur mu ya? Bu Darimi hadisinde geçiyor. Onlar da birçok işte ezkarda da geçecek. Bunlar hepsi önümüzdeki ciltlerde, hepsi hadis-i şeriflerde geçecek.